Arkadaşlar merhaba kardeşler arkadaşlar bugün ne yapıyoruz arkadaşlar sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar, Football Life Simulator oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kendi oyuncu oyuncu kariyerimizi yapacağız arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Arkadaşlar bu serinin devamı için yorumlara yağdırın arkadaşlar. Ve like kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet merhaba ben şeyde Harbor yeni menajerim diyor. Hadi birlikte kariyer inşa etmeye başlayalım. Tamam, Türkiye. İsim soyadım. Soyadı. Şöyle. Evet. Türkiye tabii ki de. Süper Lig diyoruz. Hemen şutumuzu en iyisi yapalım. Pozisyonunu da en iyisi yapıp şöyle. Evet, bulduğumuz sporu seçeceğiz. Hocam. Evet. Hocanın takım içi belirlediği oyun planına uymanın zor olacağını düşünüyor musun? Hocanın planı benim oyun tarzıma ayak uydurmalı. Veya kadar herhangi hocama gelmedim diyor. Yes, hocanın oyun planı mükemmel. Uyum sağlamaya hem de hem daha fazlasını yapmaya hazırım diyorum. Yeah, buradayım. Taraftarlar senin için çok heyecanlı. Onlara ne mesaj vermek istersin? Onlar tribünde ben sahada tüm gücümüzü kullanacağız. Hepimiz için harika bir sezon bizi bekliyor. Açıkçası benim gözüm kulağım sahada kendisi hissetmek güzel ama ben hocam ve takımı dinlerim. Bunlar böyle yapalım. Güzel. Takım için en çok kimle çalışmak için heyecanlısın? Açık konuşacağım, heyecan olması gereken de tak takımdakiler. Heyecanı ben getirdim. Orta sahada kiminle ne anlaşırsam onlar benim dostum olacak. O zamana gelen harika pası bir her şey. Bu kadar. Evet. Orta sahalar çok önemli. Takım içi dengeler düşünüldüğünde sana ödenen maaş yüksek bulundu. Bu konuda ne başkasına sorun, sorun bu soruyu ben istedim o verdi. Kimse zorlamadı. Bu anlaşma herkesin taşı. Bu hassas bir konu, o yüzden tek sözüm var. Bana biçilen değeri hak etmek için elimden geleni yapacağım. Aynen öyle. Elimden geleni yapacağım değerim için. Sadece pozisyonda oynayan oyuncu da beklentisi yüksekten öyle yapalım. Taraftarlar haklı diyor. Evet. Buradayım. Sakin. İmza yapıyoruz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Başkanım. Hoş bulduk. Evet. Başkanla şey yaptık arkadaşlar. Tamam, bir saniye. Devam edelim. Ama şu sesi kısalım. Çok bastırmasın gençler. Aynen. Şimdi ne yapıyoruz? Şuraya geliyorduk. Şunu yapıyorduk. Tamam tamam. Öncelikle şöyle diyelim. Şöyle bir kendime televizyon alayım ya. Mis mis. Tamam. Şuraya bir gelebilirsin. Aynen, dekore diyoruz. Şundan alalım. Aldık. Şimdi ne yapıyoruz? Ha. Evden çık diyor. Tamam, çıkalım. Aç kapat.
Haritaya dön diyorum. Hadi biraz ısınalım diyor. Isınalım. Evet, ısınma antrenmanlarıyla başlıyoruz arkadaşlar. Antrenman maçı. Hadi bakalım. Yallah. Gel bakayım kardeş. Hop. Şöyle bir. Oo, çok kötü vurdum. Neyse, ısınma. Dur. Olacak olacak. Isınıyoruz da. Önümü bir görürsem. Evet, şöyle. Ve gol. İşte bu. Çok güzel vurdum hocam. Evet. Hop. Aldım topu kardeş. Selamünaleyküm. Aha, sert şut diyor. Hadi bakalım. Kaleyi bir görürsem. Aha. Ya hak. Hadi be. Direği sıyırdı gençler. Direği sıyırdı geçti. Olacak olacak. Isınacağız dur. Şöyle bir vurursam. Çok çok abanıyoruz ya. <laughs> Topa çok abandım biraz. Topa biraz sanki çok abandık. Neyse. O kadar zormuş ya şu. Şöyle yapsak. Ya direkten mi döndü ya? Aa, bu ne biçim zor gençler. Bu çok zormuş. Dur bir kaleyi göreyim ya. Şöyle vursam. Üf. Bir kez gol ama. Oh be, bir kez attım. Aha. Neymiş? Yallah. Yallah. Olmadı. Yes. Yaptık. Çok güzel. Şimdi gol atmamız lazım. Ya ayağını. Çok kötü vurdum ya. Çok kötü vurdum var ya. Bir kez gol ama. Yes. Bir kez yaptım. <clears throat> Tamam. Mağaza. Mağaza neredeydi? Heh, tamam. Kramponlar. Şuradan bir tane alıyoruz. <clears throat> Sesler kapalı değil mi? Tamam. Çok bastırmasın arkadaşlar da. Yağış enerjini toplaman diyor. Tatlı rüyalar diyor. Thank you very much. Thank you very much. Ha. Benim yatak odam nerede? Ana yatak odam bulamadım. Burası mı benim? Heh, burasıymış gençler. Kendi ben de diyorum odam nerede? Yatalım hocam. Oh bir uyuyayım ya. Uykumuzu alalım. Uyanalım. Bismillah. Kalktık. Allah Allah. Kim var ki içeride? Bu kim? Bu dayı kim? Sen kimsin kardeş? Bu kim ya? Sen kimsin? Eve nasıl girdin? Burada ne işin? Evet, burada ne işin kardeş? Sakin ol dostum. Bu yeni bu ben yeni takım kaptanınım. Korktuysam, korkuttuysam özür dilerim. Kardeş. Bir daha izinsiz gelsen döverim. Haber ver. Tabii ki haklısın, bir dahakine dalmam. Haber vermem gerekir böyle şey. Hadi bakalım inşallah. Haber vermezsen döverim. Artist. Haber ver bir dahakine. Aferin. Adam ol.
Artist'e bak ya. Eve izinsiz giriyor bir de. Sen izin niye almıyorsun kardeş? Ya bu, bu adam kaptan da. Niye habersiz giriyorsa çakal. Ben kaptan olacağım ama. Geçen yeni takımın kaptanı benim. Burada, burada yıldız var. O kim oluyor? Bu takımın kaptanı ben olacağım. Merak etmeyin. Kaptanı ben olacağım. Tamam. Sonra alırız dur. Şimdi biz bir yemeğimizi yiyelim, acıktık ya. Kapı önümü kapatma. Heh. Yemek hazır mı? Yemeğini alıyoruz. Aynen. Bir kahve içelim. İçelim valla. Aynen. İç oğlum iç. Kahve şifadır. Bol bol iç. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Evden çık. Çıkalım. Haritaya dön. Burada olma amacını unutmayalım. Biraz antrenman yapalım ve seni forma sokalım. Tamam. Başla. Evet arkadaşlar, antrenmandayız. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Şöyle otuzla başladık. Güzel. Üf on. Aa, kalenin önünde vuramadım daha ya. Güzel yüz kırk. Ya ne biçim şut çekiyorsun oğlum ya. Bizimkinin eline ayarı yok diyecektim. Çok iyi vurdu, helal olsun. Uy. iki yüz elliyi topladık bile şimdi. Çok güzel gidiyoruz. Bunu da alır mıyız? Olur, on puan da olur. Oo, çok dar. Çok dar oğlum burası. Ben önümü görmüyorum buradan. Uy, dört yüz altmış. Bu antrenman bize göre. Abi şu antrenmanı bize göre ya. Gençler. <coughs> Top dışarı gitti. Şöyle. Uf, çok abandık. Biraz sanki abandık. Uy, izleri topluyoruz valla. altı yüz seksen yaptık bile. yedi yüz. Antrenmanda rekor kırıyoruz hocam. yedi yüz doksan. Ve en az sekiz yüz yaptık ya, helal olsun. Uy, dokuz yüz yaptık. Daha ne yapalım? Hiç fena değil, devam edelim. Olur. <coughs> Şimdi teknik yapacağız. <coughs> Yapalım. Kaleciyi şaşırtabilirsin diyor. Peki. Başladık mı? Başladık. Şöyle başlayasak güzel. otuz puanla başladık. Bir otuz daha altmış. otuzlarla gidiyoruz. on yetmiş. Ah be. Çok mu gitti hocam? Direği vurduk gençler. Şöyle. Hep direği vuruyorum ya. Kalenin önünde bile vuramıyorsam. Hah, sekiz yüz yetmiş. Şimdi on, yüz seksen. yüz doksan. Ya keşke diğer tarafa vursaydım. Şöyle. Iska diyor. Peki. Hayda. Şu yüzü bana bilsem rahatlayacağım.
Oha, oh be vurdum gençler. Hadi. Direği vurduk. Vura vura direği vurdum ya. Abi ben direkçi miyim? Direği vurdum. Gene direk. Direkler ne oldu? Bir kez de barajı geçemedik. Şöyle vursam on üç yüz. Neyse en son üç yüz on yaptık gençler. Biraz kötüydü ama yapacak bir şey yok. Evet ben tamam şimdi geç ya. Bardaki ilk günümüzü kutlayın. Kutlayalım. Evet bara gidiyoruz. Barda ne yapacağız? Rol ile ilişkilerini iyi tutmak senin için önemli. O kim ya? Şimdi beni rol kim bu mu? Bakayım. Merhaba. Şey yeni lige senin transfer oyunculardansın değil mi? Seni tanıyorum. Allah mı? Kız beni tanıyor. Tanışmama memnun oldum diyeyim. Futbolu yıllardır profesyonel olarak takip ediyorum. Liga, lige, lig, ne? İlgili her şeyi bilirim. Seninle tanışmak biraz heyecan verici. Oo, heyecan verici diyor. Sen de beni heyecanlandırdın diyorum. Yeni aşk başlıyor. Ne güzel. Vay canına, kibar ve profesyonel futbol. Her zaman. Ben her zaman kibarım. Umarım <laughs> binlerce hayran oldu böyle nasıl. Tabii ki de. Ben kibarlığımı bozmam abi. Ben hiç böyle kibarlığımı bozmayan adamım. Daha önce de ismini duymuştum, videonu izlemiştim. Ya transferinden de birkaç gün önce haberim oldu. Artık buralarda görebilecek miyiz seni? Yani gelirim arada. Evet ama şansına bırakmaya gerek yok. Bana numara vermek ister misin? Belki tekrar görüşürüz. Aynen ararım ben seni. <laughs> Harika, şimdi gitmem gerekiyor. Lütfen görüşelim. Tamam. Ne zaman istersen. Bu kim? Sana haydi kardeş. Bir de gözlük takmış ya. Artiste bak. Berk'miş ismi. Bak hele eziklerde düşer. Bak ağzını kırarım la. Oh. Ya ben bunu döverim ya. Sen hayırdır lan. Sen sahada görmek için sabırsızlanmam gerek. Bak bak artiste bak. Sana bir çakarım. Duvar bir de çakar. Her konuşmamızda aynı çene. Umurumda değilsin. Aynen. Maç günü aç karnına gel sana blok değil. Aynen öyle. Size neler yapacağımızın hiç farkında değilim. Akademide bo boş boğazdım. Hala boş boş boş. Ne zaman büyüyeceksin diyor. Aynen öyle. Kendini gözünde çok büyütüyorsun. Sonuç olarak konuştum tüm maç seni ben tutacağım. Gel bakalım gel gel. Gel tut bakayım gel. Sen beni mi tutacaksın gel gel. Denesene tüm maç koşturacağım hadi bakayım. Bu saçma özgüvenle aramızda. Şimdi işine bak dostum. Aynen. İşine bak lan. Oh. Püh. Sana, sana bir kafa çakarım. Bayılırsın. Oh. Artiste bak la. Gelmiş bize şakul mukul yapıyor gençler ya. Dalarım mı çocuğa? Selam kral. Ne yedik de geldik. Transfer sitesine atmam lazım cidden. Bilmem ne sitesine rahatla biraz daha salma kendine. Olsun erken ayrılmak olabilir. Aklına antrenman var. Güzel ama çok da kasma kendine. Giy bunu. Hocam benim için antrenman önemlidir. Ben senin gibi rahat değilim.
Nereye takım? Bence dinlenmek lazım. Ben dinleneceğim ya. Bir de şuna sohbet edelim. Vay canına, gerçekten sensin. Bizim takıma yeni transfer oldun değil mi? Çok sık bir taraftarın. Vay canına, bu kadar hızlı tanıyacağım. Sana var. Evet, yeni transfer oldun diyeyim. Aksine diyelim. Çok teşekkür ederim. Videomu biraz seyrettim. Aşırı yeteneklisin. Lütfen sana bir iç. Şu anda fazla içemem diyorum. Ay, fazla içmeyelim ya. Zarar, zararlı. Biz fazla biz gidelim artık. Hadi gidelim ya. Haritayı dönelim arkadaşlar. Şimdi evimize gideceğiz. Uyuyalım biraz. Nerede? Heh, evimize gidelim. Ve, ve uyuyalım. Oh be. Evimize geldik. Oh. Keyif yerimizde yatacağız şimdi. Şimdi yatma zamanı geldi. Yarın önemli gün. Yat yat. Yat oğlum yat. Daha maçı, maça çıkacağız. <clears throat> Kendimize gelelim. Harika. Evet, iyi miyim? Şimdi nereye gidiyoruz? Aha. Ya Allah bismillah. Şöyle yapalım. Hızlanalım ya. Çok yavaş gitmesin. Aha. Ver oğlum. Selamünaleyküm. Üf, pasa bak be. Hadi oğlum yürü lan. Ver abine. Ver abine. Aha. Şurada bir yapıştırırım. Gol. İşte bu. Bu gol be. Sü. İşte o kadar suyumu da, suyu da çekerim oğlum. Bak gole bak. Uhu. Efsane goller. Bak bak bak. Çorba karıştırıyoruz. Çorba. İşte o kadar. Emre Junior'dan efsane goller. iki iki oldu. Kazanacağız kazanacağız. Sakin olun beyler. Aha. Gel bakayım gel gel. Hop hop hop. Aha. Ulan. Uhuhu. Şov yapıyor. Şov şov. Abi burada şov var ya. Burada şov var. Burada şov var baby. Baby. Şov var baby. Oh, oh, oh. Burada şov var ya. Burada şov var. Emre Junior şov yapıyor ya. Kim beni tutacak kim? Beni tutacak var mı lan? Uy. Abi atıyorum ya. Her maç gol. Abi makine miyiz mübarek? Koş koş taraftarlara koş oğlum. Buradayım. Buradayım ben. Buradayım. Beni kimse tutamaz. Hadi bakayım. Beni kimse tutamaz. Herkes haddini bilsin. Gel bakayım. Selamünaleyküm baby. Emre Junior efsane yapamaz. Bayrak mı kaldık? Olsun. Yenilmedik. Ben de çok heyecanlıyım. Devam et diyelim. Spor salonuna git diyor. Hadi gidelim. Evet. Uf, şu kızın yanına bir oturalım. Şu kızla bir tanışalım ya. Hadi normal normal yapalım. Çok zor olmasın ama kolay olmasın ya. Ay, yapamıyor muyuz? O zaman kolay yapacağız. Yapacak yok. Evet. Peki. Şöyle L R'ye basıp duruyoruz. Heh. otuz beş saniye var.
Vallahi arkadaşlar ilk maçımızda şov yaptık ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk maçta şov yaptık. Bakalım. Diğer maçlarda da inşallah şov yapacağız. Kendimize güveniyoruz. on sekiz saniye var. on saniye var. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Yeter ya. Tamam biz salalım artık. Yeterli vallahi. Yorulduk. Vallahi yoruldum hocam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Telefonumuza girdik. Karakter. Yine diyelim ya. Şunu kapat diyelim. Evet, erkek soyunma odasına girip duş alıyor. Nerede ki erkek soyunma odası? Oo, oo, bakayım. Merhaba, burada genellikle kişi olduğunu belli oluyor. Simge diye biri. Çocuklar bu tarz hamleler başkasının almaya gitmez. İftarlar karşılarına bakarak kapanmış. Yani. Başka yine kadar. Allah Allah. Harika. O zaman da gelsin. Aslında futbolcuyum, yeni transfer olduğuma sana da yeni katıldım. Gerçekten prof. Evet, ilgini çeker mi? Belki. Bir gün antrenmanda vakit geçirmek ister misin? Belki işte ama. Mutlaka yazar. Of. Yeni kızlarla tanıştık yani. Maşallah. Ne güzel. Tamam, yeni kızlarla tanıştık. Mis mis. Biz şimdi nereye gidiyoruz ya? Önümü görmüyorum. Heh. Takip ediyoruz. Bu kim? Bu bu la. Sen kimsin dayı? Şu dayı da bir sohbet edelim. Merhaba, sana karşılaştığıma gerçekten sevindim. Sadece performansın için etkili. Gerçekten iyi oynuyorsun. Teşekkürler. Sanırım futbola ilgileniyorsun. Evet, ben de sektörün bir parçasıyım. Biraz daha iyi bir performans sana yapacağını düşünmek heyecan verici. Benim için o yüzden çok sıkı çalışıyorum. Sahada daha iyi performans sergilemenin tek yolu sıkı çalışmak değil. Biliyorsun değil mi? Şanslısın ki bilirsin performansına bir takım ilaçlı. Ha? Hayda. Sen ayaksın lan. Neyse. Benim yeteneklerim azim yeter. Aynen. Ben şık yapmam lan. Haddini bil lan. Aynen. Anlıyorum dediğin gibi aklımda olsun. Ya yürü. Ne? Sana bir kafa çakarım şimdi. Artiste bak gençler. Gelmiş bir şakul makul yapıyor ya. Şöyle bir duş yapıyor. Of. Gelmiş burada şş. Meydan basıyor doping falan diyor ya. Ağzını kırdım artistine bak. Ben onu döverim gençler. Artist ya. Sen kimsin de ben şey yapayım sana. Doping yapayım. Ben sen miyim kardeş? Neyse biz nereden çıkıyorduk ya? Sinirim bozuldu gençler şimdi bak. Artist sinirim bozuldu adam. Evet, kapıyı bulamıyorum. Kapı nerede ya? Abi kapıyı bulamıyoruz. Yazıklar olsun. Nerede buranın kapısı? Ha şuradaydı galiba.
Şuradan mıydı gidiyor? Burası ne? Burası değil. Şuradan mıydı? Aç bakayım. Heh. Şuradan bir yerden çıkıyorduk ya. Ben gidiyorum ya. Başlayalım. Bir daha gelmem. Sinirim bozuldu ya. Kapı nerede ya? Dur. Ama kapıyı bulamıyoruz. Yazık olsun. Kapı yok mu buranın ya? Buranın kapısı yok mu hocam? Yazık olsun, nereden çıkıyorduk? Mesela çıkacak yeri bulamadım. Ee, biz nereden çıkıyoruz? Şuradan mıydı acaba? Herhalde burasıydı ya. Abi nereden çıkacağız ya? Abi biz nereye gidiyoruz? Kapı karanlık. Gene buraya geldik. Bunu döverim. Ama az kaçma çıktım ha. Kapıyı bulamıyorum zaten. Arkadaşlar çıkacak yeri bu bulabilsem inşallah. Çıkacak yeri yok ya. Biz nereden çıkacağız? Ne oluyor oğlum? Abi kadar. Çıkış nerede ya? Heh. Buradan bir yerden spor salonundan çıkacak yer yok mu? Hocam nereden çıkıyoruz? Alo. Burada çıkacak yer yok ya. Ne, ne yapıyor? Yatmış yere. Ben spor yapmayacağım oğlum. O fitness yaparız. Daha çıkacak yer yok. Vay arkadaş ya. Muz var, çikolata var, kahve var. Fitness içeceği, enerji içeceği. Yok ya, ben bunları alamıyorum. Ben çıkacak yer arıyorum. Vallahi gençler bir türlü çıkamadım spor salonundan ya. Yazıklar olsun. Allah Allah. Nereden çıkıyorduk ya? Şuradan bir çıkabilsem gençler. Bunlar konuşulmuyor mu? Bunlarla da hiç konuşulmaz ki. Tiplerine memek yok. Hiçbiri. Duş aldık zaten, gene alalım hadi. Bir duş daha alayım, rahatlayayım. Çıkacak yeri bulamadım gençler. Ya Allah'ım ya. Kapkaranlık. Duş almayacağım yeter. Üç kere duş aldım zaten. Kafa bir milyon oldu. Bir çıkacak yeri bulamadım ağzına koyayım. Gençler. Burası mı? Burası nereydi ya? Hah, oh be yaşa buldum. Heh, tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk bölümü bitirdik arkadaşlar. İlk bölümde güzel şeyler yaptık. İlk maçımızda şov yaptık. Kariyerimiz efsane başladı. Arkadaşlar ikinci bölüm için kanala abone olup yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Eğer arkadaşlar ik-, ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız yorumlara bol bol yağdırın. Ben de ikinci bölümü çekeceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay, görüşürüz. Ne? Hadi bay bay.